Merhaba.
Sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Geldi. Sen de gel. Bak orada
Gel bacım.
Gel Duygu sen de ya.
Eşi sayın başkanım.
Allah sabır versin. Geride kalanlara Allah sağlık, uzun ömürler versin. Maalesef çok büyük bir acı. Yani bütün Türkiye kan ağlıyor aslında. Büyük bir acı. Allah sabır versin. Evet, Allah sabır versin. Efendim? Evet, evet.
Payas ilçesi için de çok uğraştı.
Öyle.
Daha da uğraşacaktı.
Öyle, öyle.
Sizden bir istirhamım olacak.
Evet.
E, yaptığı çalışma vardı. Bir park yaptı Payas sahiline. Oranın ismini, eşimin adının verilmesini çok istiyorum.
Olur, onu şeye söyleyelim. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanı.
Başkanım yeni açtınız. Büyükşehir'in parkı yeni açıldı.
Tamam.
Lütfi Bey yapar mı?
Yok, yaparız. Yaparız.
Size ulaşabileceğim bir telefon.
Ben yaptırır. Şey yapma, hiç merak etme.
Tabii. Tabii.
Ben dedi daha sizinle ben İstanbul'a gideceğim dedi. Babaanneyle görüşeceğim dedi.
Evet.
Çok istiyorum dedi kuzum.
Evet. Evet. Bir şeye ihtiyacınız olursa biz güzel ve büyük bir aileyiz.
Evet, sağ olun.
Her zaman sizin çocuklarınızın, yakınlarınızın, akrabalarınızın bir ihtiyacı olursa mutlaka haberimiz olsun. Mutlaka ama. Ee, sonuçta dediğim gibi biz büyük ve güzel bir aileyiz. Birbirimize yardım ederiz yani. Acıları paylaşmak lazım. Acıları paylaşmak lazım.
Sağ olun, sağ olun.
Şimdi bir şeye de uğrayacağız. İskenderun'a da uğrayacağız. Başımız sağ olsun efendim. Allah rahmet eylesin.
Ay kuzum. Sizi gördüm, kuzumu görüyorum. Bizi pırlanta gibi gördüm kuzum.
Sağ ol anneciğim. Sağ ol.
Sizin yanınıza gelmeyi çok istemişti.
Evet.
Sağ olun, sağ olun. Hepimizin
Allah'ım sabır versin.
Sağ ol. Gemi yanaşıyor, bir miktar oraya alabiliriz.
Sayın Başkanım, Allah sizlerden razı olsun.
Sağ ol, ne demek.
Yani şu anda benim e, Numune Mahallesi, Numune Mahallesi gerçekten çok zor durumda.
Tamam, söyledi bana vekilim.
İhtiyacımız çok. Sayın Vekilimle biz dolaştık.
Tamam tamam.
E, ama zamanında gelmiyor.
Biz, biz şimdi bugün yarın buradayız.
Halkım çok perişan, dışarıda kalıyor.
Görüyorum, görüyorum.
Odunumuz yok, sobanımız, sobamız yok.
Ee, bugün başın sağ olsun.
Yani perişan haldeyiz. Ben bile ablamı kaybettim Göcek Adası'nda. Ben bile Göcek Adası'ndan on beş dakika sonra çıktım.
Başın sağ olsun.
Allah'a çok şükür bize bir şey olmadı ama halkıma oldu yani.
Öyle, öyle, öyle. Allah yardımcımız olsun. Biz buradayız.
Kolay değil yani. yirmi iki bin insanımız var Sayın Başkanım.
Biliyorum, biz buradayız.
Benim mahallede sadece. Tamam diyeceksiniz ki biri, biri de bir, biri de bir.
Tam nereye düşüyor mahalle?
Bu e, hayır, sahil tarafı değil.
Sahil tarafı.
E, şöyle bir E beşin
E beşin üstü.
Ha.
üstü, yan tarafı.
Burayı, burayı Adana Hatay yolunun üstü.
Evet, evet, evet.
Bugün değerlendirmeler yapacağız merkezde.
Çadır çok acil, bana çadır bir de konteyner lazım Sayın Başkanım.
Yarın da buradayız. Tamam.
Ben
Duydum dediklerini.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Thank you very much. Thank you.
Sayın Başkanım.
For all your team. Thank you.
Sayın Başkanım hoş geldiniz. Ben Arama Kurtarma ekibindenim.
Sağ ol. Sağ ol.
Gönüllü olarak geldik ama bu arkadaşlar mükemmel çalıştılar.
Memnunum.
Harikalar yarattılar yani. Bir dakika boş, bir dakika boş durmadılar başkanım.
Thank you. Thank you.